Kızımın kumbarası geldi. Açacağız. Bunu kızıma Özgür ısmarlamış tanızıma. Yeni geldi.
Boncuk alerji.
Oğlum az öpebilir miyim?
Bayağı, bayağı yere düşmüşüm gibi, düşmüşüm gibi ya.
Metanı iyi değil esmerli.
Oğlum az öpeyim gel ama aşk olsun bu çocuk niye kaçar oldu?
Hep yıyılmış ha.
Sana ne oldu çocuğum? Acık öpeyim.
Aa evet, terleyince de şey oluyor değil mi? Hmm, yara yapıyor.
Siz ne yaptınız?
Biz de şey fındık getirdik.
Az anneanneme, annesine de baksın.
Ya öyle canım.
He, çıkın çıkın bir bakın. Murat çağırdı ama kadın uyuyordu yani.
Evet, hayır.
Şu ana yanmıştır. Hali yok belli ki oraya doğru gelemezdi.
Kız az verdim, az yarım çuvaldı. Birazını altı kulüp getirmiş.
İyi akşamlar efendim. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür. Anne yine ilaçlarım buralarda yavrum. Aha bak. Heh. Yavrum. Sonra ilaçsız kalacaksın. Tabii ki. Kıza bakın. Kızartma yapılmış ama yememiş. Benden sucuk istedi. Kızarttım getirdim. Onu bir iki yiyor şu anda. Ay çocuğa bir şey yediremiyorum ya Rabbim. Daha ne yedireceğim de şaşırdım. Onu yemez, bunu yemez.
Bilmem ki eczaneye varacaktım.
Yediğini yarım yamalak yer. Bugün makarna yağladım ona bir güzel. Yok, önüne yoğurtla verdim. Yarısını yemiş, yarısını yememiş. Yarın neyse onu şeye götüreceğim. Halasının, kuzeninin doğum günü var. Yarın kuzeninin doğum gününe gideceğiz. Onunla beraber. Halası beni de çağırdı. Hem Elif'i dedi getirirsin, hem de dedi sen de gel.
Ah, niye öyle oldu?
Elif'in doğum gününde de biliyorsunuz ben de onları çağıracağım Allah izin verirse. Aralık on dokuz Elif'in doğum günü. Yapacağız bir şeyler işte Allah izin verirse. Yarın bir gideyim bakayım. Çocuğum en azından mutlu olsun ama bir şeye gidemedim. Hediye bakmaya dışarı çıkamadım kimse olmadığı için. Yarın şimdi sabah erken kalkıp hediyesini almam lazım. L C Waikiki'ye geçecektim. Çıkamadım. Ay ben de bugün bir nefes zorluğu yaşıyorum sanki. Ee, dükkanı bırakamadım. Ancak bir markete kadar gidip gelebildim. Sonra dükkan yine aynı. Mecbur bekledim. Ha şimdi saat kaçtı? Yedi buçukta sekize doğru geldim eve de. Arkadaşlarım vardı, yine oturuyorduk. Kalsın anne az iki dakika. Şöyle dursun yavrum. Sen de gel istersen. Gel yanıma, başını bağla güzel.
Ben
Yanıma sen de gel aşkım.
bağladım.
Bayağıdır anacığımla da çekim yapamadık. Azıcık onu da alayım yanıma. Ondan sonra işte yarın gideceğim.
Ne, nereye?
Bir ara erken kalkmam lazım ki e, veya güya ben on bir on ikiye de yatarım belki diyordum ama on ikiye yatmayacağım zaten. Öğlenden sonra direkt yaparlar saat iki gibi en geç. Benim buradan gidişim, buraya varışım derken saat gece olur. Hediyesini alırım önce çıkar. Onun peşinden de kızı alır giderim. Anne yaklaş yavrum.
Kızı da geldi anacığımın. Bugün Necla ablam geldi.
Halide çekişmiş.
Niye?
Oğlan almamış içeri. O da kap.
Allah'ım ne olacak bu Murat'ın işi? Ben bilmeyeyim ki.
Ben bir...
Eve almıyor adamı. Ne eve almıyor. Ondan sonracığıma olsun bir şey olmaz.
He, eve almış.
Onların her zamanki hali.
He.
Ali Eşlem'in çekişmesinden ne olur? Ali Eşlem hiç şey değil.
Demiş ki sen gel.
Ali Eşlem'in ne kavgasından söz edilir ne bir şey. Hiç böyle bir anlık söyler geçer.
He.
Yani kırılmaya da gelmez.
He.
Büyütecek bir insan değil, inat değil. Ee, ne diyeyim size, kin tutmaz, öyle şeyleri yok. Hayatta yani unutur, anında unutur. O söyler orada geçer gider. Küsmez, öyle bir huyu yok. Kesinlikle yapmaz.
Şey nerede olacak? Çocuğu
Bulancak'ta. Onlar Bulancak'ta oturuyor yavrum doğum günü. Tabii ki Bulancak'ta evinde olacak. Evine gideceğiz kızımla beraber.
bulunacak değil ki yukarıya.
Kimi diyorsun? Tamam işte oraya gideceğiz. E sen ne yaptın yavrum?
He. Evet. Bir oturdum, yemeğimi yedim.
Anacığım uyuyordu. Ben bugün birkaç kere geldiğimde en son Necla ablam geldiğinde ayaktaydın herhalde.
He. Sen gelsen demiş, sen gelsen ne demiş.
<laughs> Ben içeri almıyor olan diyor. Ya Murat'ın nasıl bir huyu var ben bilmiyorum ki.
O, o zaman ya neden korkayım biliyor musun?
Almıyor almıyor. Allah korusun.
Amin.
Amin. Oğlan içeri almıyor. Korkuyorlar o yüzden de.
Ha.
Kadın adam desen mecbur kapıda kalacak. Yapacak bir şey yok. Bir şey olmuyor. Necla ablam gitti zaten.
Evet.
Ben dedim ki bu niye koşarak gidiyor diyeyim. Bir gidiyor kız hızla. <laughs> Kız ne yapsın ya? Acık hava almak istiyor. Necla ablamı da anlıyorum. O da bir değişiklik arıyor.
Tabii.
Bir hava almak istiyor. Gelmek istiyor işte.
Oğlan desen öyle.
Çıkamıyor işte o yüzden yukarı çok fazla gelemiyor yani. Hemen iki dakika geliyor işte.
Ha.
Biraz oturdu ama yine de.
Ha.
Acık oturdu. Annesinin yanında kalmak istiyor da. Yok olmuyor yani. Bir çaresini bulamıyor çocuğa. Ama çocuk doğuştan hasta. Bir şey diyemiyorum babasına. Bir kini var yani.
Ha.
Anacığım benim nasılsın bugün? İyi misin?
İyiyim çok şükür.
Böyle bir yorgun genesin. Niye öyle oldun?
Ne?
Murat seni aradı beni bugün.
Ha.
İlla o karıyı getir. Ya buna o karı diyor anneannesine.
<laughs>
Ondan sonra o karıyı buraya getir. Dedim ki ben de o karı gelemez, rahatsız dedim. Çocuğum oraları çıkamaz o dedim. O karı gelmez dedim. Sen ne neyse dedim şey yap dedim. <laughs> Annen gelsin annen dedim. Kader'e söyle ikisi beraber gelsinler dedim.
Kader başka tarafa gitmiş.
Kader geldi.
Çocuğa şey anlamış.
Ay, ara şeyi vardı. Bir tane adını da unutuyorum kaydırak gibi. Ha, onunla geziyor olan. Ben korkayım bugüne onunla geziyor. <laughs> Nasıl da götüreyim biliyor musun? Hop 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 diye.
Kim geziyor?
<laughs> İşte Kader'in oğlu çok tatlı. Öptürmedi bana kendini. Çok eşek çok. Kaçıyor hemen anasının arkasına.
Ha. Ha, ha.
Ula gel az buraya diyorum yok.
Ama Yalavuz dur dedi, <laughs> demiş.
Sevemedim.
Ağzın burnunuzu kırarım demiş bak.
Eliyle böyle kaldırıyor şeyleri.
Ha, ha.
Az değil, çok akıllılar. Kız da çok akıllı.
Kız da çel.
Kız da akıllı, yaramaz oluyor anne. Çocuklar hep öyle oluyor. Ne yapacaksın? Ay, şimdi Sercan'ınkini çok özledim.
Ha.
Gidemedim. Gidemedim çünkü hava merdiveni çıkmaya eriniyorum inanın ki yorgunluktan da. Çünkü dinlenme faslım hiç yok artık. Kimse olmadığı için ister istemez ancak bir markete gittim. Cihan abiyle abime bıraktım. Marketten alışverişimi yaptım, geldim. Gönül isterdi ki biri olsaydı gider hediye de seçerdim. En azından akşamdan alırdım. Sabahleyin de koştura koştura iş yapmak zorunda kalmazdım. Ama ne yapacaksınız?
Tabii.
İşte öyle olunca oluyor yani.
Tabii.
Yalnızlık Allah'a mahsus, bize de mahsus oldu.
Öyle.
<laughs> Yapacak bir şeyim yok. Yapıyorum.
Daha kız elli kişi olsa gider içeride yatar. Ben, benden haber olmaz.
Emine işte öyle. Emine de de herkesin kendi derdi geldi. Emine de ondan çıkası gelmiyor. Burada anam var. Düşer mi kalkar mı?
Yok, bunu yani.
Yürürken işte acıkır mı? İnsan bir gelir yanına oturur. Acık oturuyor hemen kaçıyor.
Eskiden öyle değildi.
E değildi. İlacını yiyordu anne.
He.
Daha ilacı yese bile bu ilacına fayda etmez ki. Kaç senelik bak doktor ne diyor? Psikiyatri ilaçlarının belli bir süresi var.
Bak ben şey ettim.
Olmayınca olmuyor, değiştireceksin.
Değiştirdim.
Direkt değişecek. Değişmezse o ilacın ona bir faydası olmuyor.
Hı.
Bir de sürekli kontrol altında olacaksın bunun gibilere ama olmuyor. Ama de ki Emine o kadar rahatsız mı? Değil. Değil. Aşırı değil aslında.
Gel Emine, türkü çal.
Emine gel bize bir şarkı söyle bari. Sen uyuyor uyuyor yata yata gel büyüdün.
Gel. Gel.
Acık gel de bir şarkı söyle. Gel Emine.
Haydi Melek sen beri bak. Beri gel.
Heh, ben kalkayım da gel.
Niye sen kalkıyorsun? Ha oraya git.
Emine şeyi söylesene. Yaprak yaprak döküldüm. Çok seveyim onu ben.
Ha, sen ha oraya otur. İster oraya otur.
Yok yok ben buradayım. Emine sen yaklaş yavru kuş.
Ha, hadi bakayım. Güzel türküler çağırıyordum bu.
Yaprak gibi düştüm yerden alsana. Elden hayır gelmez beni bulsana. Yaprak gibi düştüm yerden alsana. Elden hayır gelmez benim olsana. Güzel günlerim geçti.
Türkü söyleyeyim mi? Hepsini ver bak.
Elif.
Mutlu olamadım senin yüzünden. Neyleyim sevdiğim, bense dertliyim. Eller sever mutlu, bense dertliyim.
Bunu bilmiyorum Melek ama.
Ama çok güzel. Ben bu şarkıyı beğendim. Sen şey yoksana yaprak yaprak döküldüm. İlmek ilmek.
Ya onu mu istiyordun?
Ben onu istedim Emine.
Ha. Allah gözünü dört Dört etmesin zannettim.
<laughs> Aşk olsun, bir de gözümü de orada çek. Tövbe estağfurullah. Zaten olmuş.
Adamı sinirlendireyim bu da ya.
Sen niye anlamadın? Bize okuduğum oydu ki.
Anlamadım ben.
Neyse olsun Emine, bu da güzeldi.
Tövbe.
Onu da duymuş olduk.
Emre onda becer.
Abi olsun olsun dur.
Tamam, onu da söylersin.
Bir parçanı bırakıyorum değil mi?
Evet.
Bir parçanı bırakıyorum. Aha onu da unuttum. <laughs>
Dokundun her yere.
He, bir parçanı bırakıyorum. Bıraktığın her yerde parmak izlerim gibisin. Sevdiğim ellerimde yaprak yaprak döküldüm, ilmek ilmek söküldüm, tüm tüm çözüldüm. Seni çok seviyorum. Umut umut sarıldım, çocuk çocuk darıldım, fidan fidan kırıldım.
Elif ne oluyor?
Seni çok seviyorum. Gitme desen ölüyorum, sen de hep kayboluyorum. Gözlerin güzel döndü, bakışınla kuruyorum. Yaprak yaprak döküldüm, ilmek ilmek söküldüm, tüm tüm çözüldüm. Seni çok seviyorum. Umut umut sarıldım, fidan fidan kırıldım, çocuk çocuk darıldım. Seni çok seviyorum. Bugün yine, bugün hiç tadım tuzum yok.
Ağzına sağlık. Ha.
Üstelik çok huysuzum. Dırırırım, tedirginim, huzursuzum.
Elin niye soğuk senin? Elin çok üşümüş.
Yanımda sen olmayınca dırırırım, tedirginim, huzursuzum.
Diz altım renginde var.
Yanımda sen olmayınca yar yine başım belada. Beni bul karakollarda, adım yazar zabıtlarda. Yanımda sen olmayınca adım yazar zabıtlarda. Yanımda sen olmayınca çıkıp sana geldiğimi anlattım, anlamadılar. Faili meçhul yıktılar. Yanımda sen olmayınca faili meçhul yıktılar. Yanımda sen olmayınca yar yine başım belada. Beni bul karakollarda, adım yazar zabıtlarda. Yanımda sen olmayınca adım yazar zabıtlarda. Yanımda sen olmayınca. İnşallah beğendiniz şarkılarımı.
Eminem ağzına sağlık, yeterli.
Bir tane taş.
Yok yok daha yeter anne. Biraz da su, hep şarkı olmasın.
Allah razı olsun izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Sizi çok seviyoruz.
Kalk da otursun.
Özledim ben sizi.
Gel.
Siz de beni özlediniz inşallah. Ben sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin.
Ağzına sağlık Eminem. Evet arkadaşlar, anne yaklaşabilirsin ha canım. Uf, güzel şarkılardı. Sevdiğim bir şarkı.
O en iki iki de çok güzeldi ama bilemedim.
Ee, yok daha yeni öğreniyor belli ki. Ben bu şarkıyı ben bilmiyordum. Ben ondan duydum sadece. Yeni öğreniyordur.
Hı hı.
Güzel güzel şarkılar iyi güzel.
Çok bir şey yok. Şarkıların hepsi güzel.
Güzel evet.
Söyledikten sonra tabii unutabilir insanın bu beyin Emine bile yani nazara geldi demek ki.
Yani yani hiçbir zaman şey yapamazsın ki.
Olabilir yani, nazara gelmiş. Beyin de nazara geldi. Başka bir şey olamaz yani.
Evet ben de nazara geldim.
Nazara geldi bak. Evet işte anacığım da diyorum ya böyle yorulmuş gibi bir hal var. Yatıyor, ne yapsın, yat kalk.
Eh.
Namazını kıl, duanı et. Allah razı olsun anacığıma. Yorma kendini, tamam Osman, yavrum sen. Anacığımı severim ben. Anacığımı dün gece kaçta yattım ben? On buçukta mı yattım onu geçerken mi?
Ben ölmüşüm. Hapı da içmemişim.
Gözüm gidiyor, gözüm gidiyor. İçten gibi geliyor bana.
Bilmiyorum ki.
Sanki içten de yanımda. Hı?
Bir tane yatmışım ha.
Yatı olsun yavrum. Yat yaslan tabii ki yatacaksın.
Evet.
Anacığım ne yapsın? Anacığım yatası geliyor yani kadıncağızım. Biz yatıyoruz da.
Şimdi karılar tabi yok meydanda.
Canlı yayın değil ki yavrum. Seninle biz yarın akşam inşallah belki canlı yayın fuar da geldi bu arada Giresun'a. Yarın bakalım fuarı da gezesim var.
Kim geldi?
Fuar vardı ya sen zamanında, şimdi yine giysiler falan hep şeyler gelmiş.
He.
Yemek bölümü işte hepsi varmış. Fuar arkadaşlar gezmiş de.
Nasıl koymuşlar?
Yo ne fuar dediğin nasıl koydun? Aynı işte o şey de daha limanda.
He.
Gidiyorduk ya.
Biliyor gidiyordu.
Şey olarak takı olarak bilmiyorum da kıyafet falan bakmışlar arkadaşlar. Güzel kaliteli de görünüyordu. üç yüz liraya almış. Hem de lakos şeyi takmışlar şurasına da.
He.
Ablemi takmışlar.
Kim takmış?
Onlar takıyorlar, öyle satıyorlar. Çünkü maksat e, öyle olsun diye. Ama iyi yani. Yarın bir gezeceğim Allah izin verirse.
Yes.
Bir gezeyim. Çekimini yaparım oradan biraz. En azından. Daha yormayayım seni anacığım. Sen yat biraz.
Ben bir şey olmaz da sen şey et.
Aşkım benim. Ne yavrum?
Ha bundan ye.
Mide hapı yavrum. Anacığım mide hapı var da. Bana diyor ki sürekli benim arada böyle midem ekşiyince sen bunu ye, sen bunu ye diyor da arada rahatsız olunca yiyorum. Anne her dakika içilmiyor o ki. Em, <laughs> em, emmeli bir ilaçla mideyi rahatlatıyor en azından. Şu ödem şişlik olunca çok işe yarıyor. Anacığım benim namaz mı kılacağım?
Şey, namazı kıldım da dua edeyim.
Ay yine esme esneme. Ay esmele, esnemelere başladım ama dilime dönmedi birden.
Böyle esneye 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 esneye.
Bugün ne oldu ben bilmiyorum ki. E, çok o değil, dilim de dönmüyor. Böyle bir konuşurken bir şey oldu.
Ha?
Diyorum ki Allah'ım ne oluyorum ya Rabbim. Ya yorgunluktan mı bu hale geldim? Bir şey oldu. Bir dil dönmez oldu.
Acık bardağı nasıl öyle okuyayım.
Tamam yavrum sen önce bir rahatla. Okuturuz. Anacığımı severim ben. Ne yapsın kadıncağız da.
Ben, ben duama şey etmiyorum.
Biliyorum yavrum, bilmez miyim? Senin hep duan herkes istiyor. Anam sanki tabii ben senin duanı şey yapar mıyım yavrum? Sen işte ne diyorsun? Kalbin temiz. Allah da kabul ediyor ona göre işte. Öyle işte arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bunun neyse bugünlük kısa bir vlog olsun.
Evet.
Allah izin verirse burada da ayranım duruyor. Dün akşam yapmıştım. <laughs> Bunda çarpması daha güzel oluyor da böyle yayık ayranı gibi oluyor.
Hı hı. Ha. Hı hı.
Yaparken böyle yapıyorum. Kapağını kapatıyorum.
Aynen. Aynen.
Ekşimiştir. Biraz daha iyi olmuştur. Tadı daha iyi olur. Gündüz ne olduysa yoğurt yemez oldum. Yiyemez oldum en doğrusu. Böyle değildi. Uyku yapmaya başladı. Eskiden bana yapmıyordu hiç uyku. Ne yaparsam yap. Ben her saatte yerdim yoğurdu. Ama bu ara ya yorgunluktan uyuyorum. İki kaşık yoğurt da atsam ağzıma gözüm gidiyor. Daha gerek yok. O zaman da dedim ki yemeyeyim.
Uykuya gidiyor.
Uykuya gidiyor gözüm. Resmen uyuyorum yani. En güzeli yeme diyorum ben de.
Değiller ha, yoğurt, yoğurt şey dedi.
Güpegündüz yeme bu yoğurdu diyorum. <laughs> Ne yapalım yani? Kızım yine resim falan mı yaptıydı buralarda?
Bilmiyorum ki.
Benim kızımın resim defteri tabii bakın yapmış yine.
Ha.
Daha ne yapmış?
Ben ne diyeyim bu masanın üstündeyken.
Kız bu neymiş? Bunu da değişik bir şey yapmış. Canı sıkılıyor da böyle kafasına göre çocuğum resimleri seviyor. Ha şuraya bakın, çizgi film karakterleri.
He.
Ne güzel yapmış. Bayağı saçını başını hepsini yapıyor. Nazar değmesin çocuğuma. Yapmış. Çok mutlu oldu kumbarasına. Kumbarası da o kadar güzel ki. E, parayı koy, kendiliğinden çekiyor kumbara şeyi. Parayı alıyor.
Bu.
Bildiğiniz alıyor. <laughs> Az bak gözlerinde dur sana. Şöyle bir kumbara. Bunu önceden Özgür sipariş vermiş. Bu da e, bankamatik gibi. A T M gibi düşünün. Böyle bir şey. Bunun şifreleri var. Şifresini kendiniz belirliyorsunuz. E, parasını, büyük parayı şuradan atıyor. E, küçüğünü şu tepeden atıyor. Böyle bir şey. Parmak izi bırakabiliyorsunuz. İsterseniz parmak izinizi tanımlıyor. Şuradan hangisini açabiliyorsanız. Şurada pil yeri var. üç tane pili var şunun içinde. Tam şurada üç tane pili var. Bu çalıştırıyor. Bakın şimdi size parayı alış şekline bayıldım. Bugün biraz koydum buna. <laughs> Dedim ki bir de kapağı yalnız hemen açılmıyor. Bence dolmadan bunun bir şeyi var. Dolmadan o kapağı da açmıyor.
Açılma.
Şifre var. Var ama açmadı çünkü. Bak şöyle koyuyoruz. Az bakın şimdi.
Böyle konuşuyor.
Bildiğiniz bankamatik gibi kendi alıyor. Teşekkür ediyor herhalde. Ödediyiz galiba diyor. Bak böyle geldi. Elif buna bayıldı, bayıldı. Bu benim görümcemde varmış. Dün akşam da görümcelerimle sağ olsunlar biraz sohbet ettik de. Ee, görümcemin kızında vardı. Özgür de oradan biliyormuş. Bunu Elif'e ısmarlamış. Bana getirdiler. Ee, en azından kendi olmasa da ızgı şeyi geldi yani. <laughs> Alacağı, aldığı bana ulaştı. Öyle anlatayım. Attım işte biraz elimden geldiğince içine koydum. En azından elinde onun da varmış yüz lirası, onu da attı. Çocuğumu öyle bir mutlu ettik yani. Hemen dedim açılmıyor zaten, şifresini taksak da kapağını açamadık. Onu beceremedim. Yalnız nasıl çalışacağını işte o şeyi açtırdım. Pilini takınca çalıştı. Çalışması da güzel, hoşuma da gitti. Değil mi? Bayağı bankamatik gibi koy parayı alsın. Güzel oldu. Biraz da buna biriktiririz. Onun şimdi B E S hesabı var ya. Altın hesabı şeyde bankada, Akbank'ta ona hesap biriktiriyorum. Aylık bin bin veriyorum ama e, artırasım var. iki bin falan yapasım var. Bütçeye göre işte her zaman da istediğin kadar olmuyor. Bütçeye göre artırasım var. Çünkü devlet katkısı da oluyor belli bir şeyden sonra. Onların da katkısı oluyor. İleride en azından çocuğumun ilerideki hayatı Okursa okur. Okumazsa en azından işte ileride evlenmeye kalkarsa da parası olsun. Lazım. Çeyiz alınmıyor şimdi. Çeyizi alsak bile şey oluyor yani onun evlenene kadar olur ki demode oluyor her şey. Şimdikiler ne dantelde ne şeyde göz oluyor. Ne isterse o alınır. En azından parası biriksin. Fark eden bir şey yok. Parası olsun.
Al.
Ay anneannesi de verdi bak. Anneannesi de verdi. Yine beş liramız, bir liramız, bir bozuk parayı dediğim gibi buradan atıyoruz.
Burada ufak para var.
beş lirasını da buradan yine koyalım. Kendi çeksin. Bak bu bile bildiğiniz bankamatik gibi. Nasıl biliyor musunuz? Beğenmezse o kıvrışık bir yeri varsa düzeltip de koyacaksın. <laughs> Öyle işte elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum çocuğum için. İleride zorlanmayalım diye kendim için de tabii ki biraz yapıyorum ki e, ne olur ne olmaz. Olur olmaz elimizde yani her şeyi zaten kalmıyor, her şeye uğraşıyorsun oraya buraya derken. Elimden gelince her şeyini yapıyorum. Yapmaya da çalışıyorum çocuğum benim. Yarın da bakalım babaannesine bırakacağım. Orada kalacak biraz. Birkaç gün kalır. Cuma'ya falan gelir herhalde gelirse de. Sıkılırsa istediği anda da yine gelir çocuğum. Neyse efendim, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bizi izlemeye devam edin. Yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Bu arada abone olmayanlar abone olursa da mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Allah razı olsun diyorum. Hayırlı akşamlar.